Sıfırdan Zero maceramızın ikinci bölümüne hoş geldiniz dostlar. Karakterimizi tezgaha bırakmıştık. Şöyle sağ aşağıdan da kontrol edelim. üç upgrade scroll, Magic Hammer'ların yirmi dört yirmi dokuz adeti satıldı. Bir de Trina'mızı satmışız. Inventory'e baktığımızda yüz yirmi üç M gibi bir miktar üzerimizde var. Şimdi ilk olarak önceliğimiz tabii ki de artı yedi Iron Bow alalım. Ee, kayıt dışındayken de ben görevlerin hepsini hazırda, hali hazırda bıraktım. Bow aldıktan sonra bu görevleri veririz. Eslant tarafına doğru geçeceğiz. Dostlar, serimiz yeni server gelene kadar devam edecek. Bu seride bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir de video ile alakalı eksik kaldığımız yerler varsa yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Şimdiden iyi seyirler. Artı yedi Iron Bow'umuzu aldık dostlar. Şöyle arkadaşlar ufak bir pazarlık yapalım dedik de çok bir mantıklı bir pazarlık da olmadı. Adam doksan iki M'e koymuş, hatta doksan bir M yüz doksan dokuz K gibi bir fiyata koymuş. Ee, vergiyi düş diyorum, doksan M ver tamam diyor. Ulan vergiyi düşsen zaten seksen dokuz M düşecek sana yani, tezgahtan direkt çekersem. Hadi seksen dokuz M yüz K gibi bir şey gelecek. Anlaşamadık. Ben de çok şey yapmadım. Uygun fiyata bırakmış zaten adam. Ondan dolayı hemen çektik. Şöyle e, P M'de gösterelim. doksan M OK misin diye. Tamam dedim. Bu şekilde aldık ama düz artı yedi aldık. Biraz, bize biraz daha uyguna gelecek diye. Yani umarım buna peşi falan basarken bir sorun yaşamayız. Yaşarsak kötü olur. Şuradan bir M iki yüz K'ya kötü şeyler olmaz inşallah. Şuradan hemen basalım da. Bismillahirrahmanirrahim.
Welat Allahümme Allahümme salli ala Muhammed kema sallayte ve.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Geçti değil mi? Geçti, evet, tamam. <laughs> Yani yüzde beşlik ihtimal bizim için kötü bir senaryo oluşturabilir. Evet. Reverse scroll. Aa, bu böyle de pahalıya denk geldi ya. Yani baktığın zaman doksan üç M dört yüz K gibi bir şey. Yine yani tezgahtaki fiyata denk gelmiyor. Yine daha uyguna denk gelmiş aslında baktığınızda. Şöyle bastık. Hemen kullanımı alalım. Satılık değil dostlar. Keep. Kusura bakmayın. Biraz da zaman geçirdik burada. Yani daha hızlı bitmesini umut ediyorum ama olmadı maalesef. Şimdi elimize şu artı yedi Iron Bow taktık ve görselimizi şöyle bir bakalım uzaktan. Yani bizi gören kaçar mı? Kaçmaz eyvallah ama kaçırtırız. Bir şekilde kaçırtırız yani. Bir yolunu buluruz. Çamur atarız, asit atarız. yüz otuz beş K bak şurada asit yüz otuz beş K babacım. üç tane dört tane attım, üzerindeki her şey yanar gider yani. Ah, burada yüz yirmi kaymış hatta.
O yüzden herkes ayağını denk alsın. Bir çaylak doğuyor. Şimdi kayıt dışı görevleri yapıp bekletmiştik zaten. Şöyle size kontrol edebilirsiniz. Birçok görevimizin zaten bittiğini görebilirsiniz. Birkaç tane o, aynen. Bir D T C görevimiz var. Normal elle kesmeli. Bir de içerisinden çıkan School'dan beş tane çıkarmamız gerekiyor. Diğer görevlerin hepsi neredeyse bitti diyebiliriz. Burada herhalde bir levelimiz altmış ikileri zorlayacak. altmış bir her türlü oluruz da. iki olur muyuz bilemedik. Şöyle geçelim hemen Bello'ya. Burada da vardı. Round Camp'ta da vardı. Sanırım Linate'de ya yok ya da bir tane var. Magentron olabilir. Evet. D T C görevimiz de burada duruyor. Bunlar Shell görevi. Bunlar ee, ilerleyen zamanlarda yapılacak. Şimdi değil. Magentron bir tane daha verdik az önce. Evet. altmış iki level olduk. Güzel. Vermediğimiz görev var mı? Hala var. Çok iyi. Daha yapmadığımız görev de var bu arada. <clears throat> Yani daha Esland'a çıkmadan levelimiz altmış iki. Hatta evet, D T C görevini de bitirdik dostlar. Hemen şuradan veriyoruz. yüzde otuz sekiz. Belli o da diğer görevde verdiğimizde <clears throat> yüzde altmış olduk. Şimdi bir Draki serisini yapalım hemen. Draki'den devam edelim. Draki'mizi üç tur yaptık. Elimizde bir tane Rogue'Chitins bot var. Ee, şu sol taraftaki Shaymer'deki chat görevine başladık. Onu yapıyoruz. Şu an bizi Eslant Pablo'ya gönderiyor. Sırasıyla Harpy keseceğiz, Apos keseceğiz. Bu görevleri yaptıracak. Bunun sonucunda da bize şu Swift Shell seti tamamlatacak. Şöyle Eslant'a geçelim. Yani tek seferde iki tane görev yaparak devam edeceğiz. Pablo'ya geldik. Pablo'dan konuşmamızı alalım. Belki tekrar bizi Fargo'ya yönlendirebilir. Yok, yönlendirmedi. Harp ile devam ediyoruz. Kafalık verecek Harp'i kestikten sonra. Şuradan normal Harpy görevini de alalım. Şimdi görevimizi yaptık. Şöyle buradakini verelim. Levelimiz altmış üç oluyor. Normalle verelim. İkinci turları daha sonrasında yaparız. Önceliğimiz shell seti tamamlamak. Evet, bir kafalı aldık. Şöyle ara görevini verdi dostlar. Burada da Grendel kestik. yirmi beş milyon X P alıyoruz. Ayaklık görevini de bitirdik. Şöyle direkten aldık. Dostlar yarın bir gün yeni server geldiğinde çark kasarken sizin de aklınızda olsun. Eğer ki görevlerinizi bu şekilde yaparsanız, yani ilk olarak Luferson ya da Humansanız Elmorat tarafından görevi alıp chat görevini alıp buradan Eslant'a geçip devam ederseniz daha rahat olur. Çünkü tek hamleyle iki tane görev yapmış gibi oluyorsunuz. Sizin de aklınızda olsun. Uygulayın yani bunu. Çok daha rahat şekilde kasabiliyorsunuz bu şekilde. Pablo bizden Piece of Rage istiyor. Ondan dolayı buraya geldik. Biz de e, T T C görevini yapacağız. Zaten bunun, bu direkt T T C'nin içerisinden çıkan materyal.
Gidip D T C keselim. Beda'daki görevi veriyoruz. Bir tur. Levelimiz altmış dört oldu. Biz hala net olarak Estland'daki görevlere başlamış sayılmayız bir de. Yani görev bizi Minerva'ya gönderdi bu arada. Kaptan Fargo göndermedi. Böyle bir konuşma görevi aldık. Maşallah iki yüz yirmi iki K'mız gitti. Evet, görevi geri veriyoruz. Seni kime götüreceğiz? Pablo'ya. Abi chat görevinde böyle bir şey var işte. Sürekli oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. N P C N P C süründürüyorlar. Troll görevinin çıkması lazım artık. Hadi, evet hadi bakalım. Troll görevimi. Evet, otuz tane troll keseceğiz ve donluk şerimizi de alacağız buradan. Şu biraderden troll görevimizi de alalım. Evet. Troll görevini de yaptık dostlar. Şöyle hemen seriden görevi verelim. Tekrar Pablo'ya geldik. Donluk şerimizi de buradan alıyoruz. Yapma ya. <laughs> Neyse iki level alırız. doksanda niye bıraktık ki biz bu H P işini? Bu görevi de veriyoruz. yüzde yetmiş bir. altmış beş level olmak üzereyiz. Şöyle göstereyim. yüzde doksan dokuz nokta yetmiş altı. Ee, Lüferson'da oturuyordum. Bir sek açayım dedim. Sek açtım. Bir P M geldi. Onun üzerine de Brahman'a çağırdılar. Brahman'da böyle bir parti var. Partiye girdik. Biz de katıldık. Bir süredir buradayız. Ee, eğer devam ederse bu parti, ben bu partiden şimdilik ayrılmayı düşünmüyorum. Bilginiz olsun. Buradan biraz en azından exp kasalım. Yani eğer parti devam ederse ben burada iki üç günde kalabilirim. Ama etmezse tabii normal yolumuza da devam edebiliriz. Burada biliyorsunuz seri görevler de var Brahman'ın. Şöyle ikinci Brahman görevini normal olarak yaptım. Hemen levelimizi alalım. altmış beş level olduk. Şu an Brahmanlık bir görevimiz kalmadı. Şurada seri görevi arada bir alıp geçiyorum. Materyal görevini de yapalım. elli milyon exp de buradan gelecek. Zaten üzerimize yeteri kadar gelmiştir. İki tane kalmış. Tekrardan orada devam edelim. altmış beş level yüzde kırkız ne kadar e, görev yapmadan ilerlersek aslında o kadar daha iyi olur bizim için. E, X premium'umuz yok. Evet. D C ile başladık. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir de skill konusunda şöyle yapmayı planlıyorum. E, tam daha karar vermedim ama Archer zaten altmışta bekliyor gördüğünüz gibi. Belki üçlü de defansı önden açabilirim. Yani şurada zaten on iki tane skill point verebilirim. Daha vermedim. Emin değilim yani. Daha karar vermediğim için böyle bekliyor. Eğer ki bu skill point yirmi olursa direkt olarak E, Search'e verip buradan üçlü defansı açabilirim. Sonrasında zaten Archer'a devam ederiz. Bu arada Master ikiye de vermemiz gerekiyor. Onu da herhalde daha ilerleyen zamanlarda yaparız diye düşünüyorum. Şu an kafamdaki plan direkt olarak üçlü defansı açıp sonra Archer'ın Archer'a verip devam etmek. Zaten burada kalırsak, burada yani ne bileyim belki yetmiş levele kadar falan burada durabilirsek, buradan ayrıldığımızda otomatik diğer görevleri yapacağımız için çok hızlı level atlayacağız. Tabi olur mu olmaz mı bilmiyorum. Daha buraya geleli bir saat oldu. Eğer ki slot kalıcıysa güzel olur bizim için. beş saat kadar Brahman'da kastık. Şöyle sol aşağıdan X P'mizden de görebilirsiniz. Her görevinin en sonuncusunu yapıyoruz. Göğüslüğü. Evet. Tamamen bitirdik. Artık Eslant görevlerine sıfırdan başlayabiliriz. Bir tur görev bitirdik. Şöyle kayıttayken birlikte hemen verelim. D T C görevi gitti. Apostu verdik. R P levelimiz altmış altı oldu bu arada. Şurada iki tane daha görevimiz var. Bunların materyal görevleri de var. Şimdi üzerime alacağım. Inostes'tekileri, onları da vereceğiz. Bir süre Brahman Partisi'nde level kastık dostlar. altmış yedi leveliz. Üzerimizdekilerden zaten anlayabilirsiniz ne kadar kaldığımızı tahmin olarak. Görevlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Iron Claw'u yarıda bırakmışız. Hemen buradan devam edeceğiz. Ama bunu isyan etmeyelim de neye isyan edelim ya? Ama adamlar oktan daha hızlı ya. Bakın şimdi. Oktan daha hızlı ya. Benim okum oraya gidene kadar adamlar bunu öldürüyor abi. Olamaz ya <laughs> böyle. Vallahi olamaz ya. Billahi olamaz. Şuna bak. Nereye gittin abi? Yönümü karıştırdım. Oğlum oktan daha hızlılar ya. Adam buradan buraya saliseler içinde geldi. Saniye bile sürmedi. Yani bunu artık bir çözüm bulunmalı abi. Gerçekten bulunmalı. İşte birbirlerine kese atıyorlar yüz. Bak dibimde çıktı ulan, okumu vuramadım. Görevimi yapamadım amına koyayım ya. Ulan okumu vuramadım lan da. <laughs> Neyse böyle böyle görevi bitireceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Vallahi rezil ya. Vallahi rezillik. Bazı görevleri yapmak için altmış altı level özellikle bekledim. Çünkü altmış altıda artık buradaki chat görevleri açılıyor ve tek bir görev yapmamış oluyorum. İki tane görevi tek hamlede bitirmiş oluyorum. O yüzden bu levellerde başla yapmamız güzel oldu. Tekrar tekrar uğraşmaktansa tek seferde hepsini çıkarmış oluyoruz. ondakini de verdik. Şimdi oradaki görevden devam edelim. E T S açıldı. Bizde zaten aynı görevden var.
Çarı pazara bırakacağız dostlar. Pazar öncesinde üzerimizde kırılması gereken şeyleri kırıyorum. Sonrasında Z üç, Z dört, Z beş artık hangisine girebilirsek orada bastığımız F P'ler vardı. F P'leri bırakacağız tezgaha. Şuradan güzel bir şey alırsak. Evet. Sonuncuyu da kırdık. Ee, bunlar sanırım iki yüz üç yüz K kadar ediyor Connected Iron. Diğerleri pek bir para etmez. Yani altmış K, elli K civarı bir şeydir. Şimdi tezgah alanına geçelim. Urkaylardan düşürdüğümüz bir tane Horn Crossbow artı altımız vardı. Bunu burada artı yediye deneyeceğim ki yakmalık olarak belki iki üç M falan satarız diye. Geçerse tabi. Şöyle gönderdik. Geçti. Güzel. Yani yakmalık olarak bunu bırakabiliriz. iki üç emek satılır diye tahmin ediyorum. Evet, çarımızı bu şekilde tezgaha bıraktık. Şöyle şu arkadaşı yanlış bırakmışız. beş dokuz dokuz diye bırakalım. Ya satılırsa on dokuz M gibi bir miktar üzerimize düşecek. Ben pek satılacağını, yani her şeyin satılacağını zannetmiyorum. Birkaç bir şey illa ki satılacaktır. Şöyle oltamızı attık. Dostlar iki tane F P'mizi satmışız. beş sekiz yüz yirmiden şöyle tezgahımızı kapatıyorum. kırk üç M gibi bir miktar para olmuş üstümüzde. Bir süredir Brahman Partisi'ndeyiz dostlar. Brahman'a geldik. altmış dokuz leveliz, yüzde elli sekiz. Burada devam ediyoruz. Eğer ki parti bozulmaz devam ederse biz de burada olacağız. Oyun içerisinde de ilk bölümden tanındık. Çok güzel, çok keyif verici bir durum bu. Action Ministel arkadaşımıza da selam olsun eğer bizi izliyorsan. Şimdi bize bir tehlike yaklaşıyor. Bunun farkındasınız. Levelimiz altmış dokuz ve bir level sonra yetmiş quest yapacağız. Ee, bunu yaptıktan sonra upgrade tarafına geçeceğiz tabii. Yani şöyle çok fazla yapmadığım görev olduğu için e, level konusunda kafam şu an rahat. Çünkü bu görevleri direkt bitirip bitirdikten sonra yetmiş yetmiş iki olmak çok daha basit olacak yani bizim için ama şimdi levelimiz altmış dokuz yetmiş olacağız neredeyse ve fazlasıyla da görevimiz var. Zaten yetmiş iki yetmiş üç levellerde C Z chat görevleri açılıyor ki yapmadığımızda bir sürü chat görevimiz var. Şu an level biraz yavaş kasıyormuşuz gibi görünebilir. Bu sizi alda-, aldatmasın. Çok hızlı şekilde seksene ulaşacağımızı düşünüyorum. Çünkü görevler zaten otomatik bizi o tarafa doğru yönlendirecek. X P ufak bir ara verdim. Şu görevi yapayım diye. Şöyle Satiros görevini yaptık.
Ve levelimiz yetmiş oldu. O ana geldik, o göreve geldik. yetmiş quest bow'unu şimdi üzerimize alacağız. İnşallah tek seferde şu arkadaşı bir artı, artı yediye atarız. Birkaç ay kullanırız gönül rahatlığıyla. Ondan sonrasında sekize göndeririz. Tabi bunlar ihtimal. Bakalım ne olacak. Bir süre Brahman'da X kastıktan sonra yetmiş quest görevini yaptık. Şöyle gösterelim. Bunu arkadaşı da alalım. Hemen basmaya gidelim. Bu arkadaşı şimdilik artı yediye götürürsek amenna, canımıza minnet. İhtimali zor mu? Yani yüzdesel anlamda vurursak herhalde yüzde beş falan yüzde altı ihtimali vardır. Direkt artı yani dörtten yediye atma gibi bir oran vurursak. İnşallah geçer. Geçerse bizi sevindirir. En azından bir süreliğine elimizdeki boğu da satarız. Takılarımızı falan dizeriz. Üzerimize üç beş paçavra bir şey alırız. Öyle geziniriz. Şimdi nereye geçelim? Z dörde ya da Z beş. Z dörde geçelim. Ben Z dörtte questleri genelde geçiriyorum. İnanıyorum bu hurafeme. O yüzden Z dörde geçiyorum. Sonunda beklediğimiz yerdeyiz. O sahneye geldik. Abi insan ister istemez heyecanlanıyor bu itemi basınca. Diğer itemlere basınca böyle bir yani altıdan yediye, yediden sekize item atarsın falan eyvallah da bu biraz daha tuhaf ya. Quest Bow'u gerçekten bakalım basabilecek miyiz? Heyecanlandım. İki yaptık. Hadi şuradan üçe atalım. Sonrasına altı birazcık izleyerek devam edeceğim. İnşallah yani şöyle saçma sapan yerlerde yakma da bize güzel bir item çıkart ya. Beklemedeyiz. Beklemedeyiz. dört geliyor musun? Evet, sarının üstüne verdik. Artı dört geldi. Güzel. Güzel. dördü aldık şuradan. Buradan beşi çıkartırız sanki. Abi lütfen yanma. Lütfen. Elimizde o cayır cayır yanan Quest Bow'u görmek istiyoruz. Lütfen yanma. Evet, dayımız bir şey basmaya geldi. Onun üzerine atarız sanki. Abi yapma ya. Amına koyayım, yapma be. İnanmıştım lan. İnanmıştım lan. Artı yedi olacağına inanmıştım. Hazır Maradona gelmişiz. Tezgah başındayız. Birkaç tane takımımızı alalım. Amulet of Dexterity on beş Dex. Şuradan çekiyoruz. on M eksildi üzerimizden. Sonrasında evet, bu dostumuz da vardı. Şunun bir fiyatına bakayım, normal mi?
Old S Y'lerimizi de alalım şöyle. sekiz altı yüzden bulduk. En uygun fiyat buydu. Old S Y iki tane. Elf Belt'i de aldık. beş iki yüz veriyoruz buna da. Şimdi son takımımızı da aldık. Üzerimizde zaten nakit para kalmamış olacak. iki yüz otuz sekiz K'mız kalmış. Şöyle takalım elf linkleri. Evet. Tüm old takılarımız tamam. Bu şekilde devam edeceğiz. Hatamız kaç olmuş onu da bir kontrol edelim. bir yedi yüz otuz dokuz levelimize göre güzel.
Bir güzel.
M S'miz vardı. M S'mize girelim. M S'nin boss'una geldik. Bunu yaptıktan sonra da üç kere Draki'ye gireceğiz. O farmı da bitireceğiz. Ondan sonra bu bölüm için son vermiş oluruz. Kutudan bir şey çıkacak mı acaba? Hops. Baş. Draki'ye geçelim şimdi. Takılarımızı aldık ama üzerimize para kalmadı. Biz de ondan dolayı Inostes'te üç tane görevden çıkardığımız atak scroll vardı. Onları sattık. O şekilde parayı elde ettik. Şimdi birazcık pot almam lazım şuradan. Sonrasında Draki yolcusu kalmasın. Evet, ilk nazar boncuğumuzu aldık. Bir adet Weapon Breaker. Şöyle görüyorsunuz sağ aşağıda. Son Draki'deyiz bu arada. Dostlar Draki'miz de bitti. Şuradayken hemen tonumuzu çekelim. Bu arada üçlü defansı açtım. Burada bölümü sonlandırıyoruz dostlar. Karakterimizi yetmiş level yaptık. Ee, yetmiş quest'ini bassaydık çok güzel şeyler olabilirdi bizim için ama basamadık maalesef. Bir şey olmaz, sıkıntı yok. Onun yerine çok daha güzel itemler dizi-, dizeceğiz zaten bu karakteri. Zamanla sadece. Şimdilik elimizde sadece bir tane artı bir Weapon Breaker'ımız var. İşte old takılarımızı tamamladık. Bir tane I B'miz elimizde. Bu şekilde devam ediyoruz. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi oyunlar.